Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli Ulaştırma Memur Sen ailesi. Bugün emeğin, mücadelenin ve inancın adı olan Ulaştırma Memur Sen'imizin 23. yaşını hep birlikte idrak ediyoruz. 23 yıl önce atılan bu sağlam adım, bugün Ulaştırma Hizmet Kolu'nda sözü olan, masada, sahada ağırlığı hissedilen güçlü bir sendikal iradeye dönüşmüştür. Bu başarı hakkı için omuz omuza duran üyelerimizin ve bu davaya yüreğini koyan teşkilat mensuplarımızın eseridir. Biz gücünü üyelerinden alan ve değerlerinden taviz vermeden büyüyen bir sendikayız. Dün olduğu gibi bugün de yarın da emeğin onurunu savunmaya ve adaleti tesis etmek için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle sendikamızın kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyor. 23. yılımızın Ulaştırma Memur Sen ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Hep birlikte nice güçlü yıllara.